Komünizmin ayırt edici, göz kamaştırıcı başka bir özelliği burjuva mülkiyetine, başka bir deyişle özel mülkiyete son vermektir. Şöyle diyor Marx ve Engels, komünizmin ayırt edici özelliği genel olarak mülkiyete son verilmesi değil, burjuva mülkiyetine son verilmesidir. Komünistlerin teorisi tek bir ifadeyle özetlenebilir, o da şudur: özel mülkiyete son verilmesi. Bakın, mülkiyete değil, özel mülkiyete son. Biz komünistler, diyor Marx ve Engels, kişisel olarak edinilmiş, insanın kendi emeğinin ürünü olan mülkiyeti, her türlü kişisel özgürlük, faaliyet ve bağımsızlığın temel olduğu ileri sürülen mülkiyete son vermek istenmekle suçlanmışızdır. Bir soruyla devam ediyor. Burjuva mülkiyetinden önceki küçük burjuva, küçük köylü mülkiyeti mi sizin sözünü ettiğiniz? Bunu ortadan kaldırmamıza gerek yok. Sanayinin gelişmesi bu küçük burjuva ya da küçük köylü mülkiyetini yok etmiş bulunuyor ve her gün yok ediyor. Peki o zaman yoksa modern burjuva özel mülkiyetini yok etmekten mi söz ediyorsunuz? Özel mülkiyet sermaye ile ücretli emek karşılığı içinde devinir. Bir soruyla daha devam ediyor Marx ve Engels. Peki diyorlar, ücretli emek, proleterin emeği onun için mülkiyet yaratır mı? Asla. Ücretli emek, wage labor, sermaye yaratır. Başka bir deyişle ücretli emeği sömüren, yeniden sömürülecek, yeni ücretli emek oluşturmaksızın çoğalamayan bir mülkiyet yaratır. Bugünkü biçimiyle mülkiyet, sermaye ile ücretli emeğin karşılığı içinde hareket eder. Bu karşılığın her iki yanını şimdi inceleyelim. Yani sermaye ile ücretli emek yanını inceleyelim.